Ama baca, öndeki bacaklarıyla vadilerinin oraya gitmiş.
Bir Ne ne anlamadım bir daha söyle.
Vadilerinin oraya gitmiş.
Nereye gitmiş?
Vadilerinin oraya.
Anlamadım bir daha söyle.
Merdiven.
Vadilerin vadilerinin oraya.
Ha, merdivenlerin oraya. Merdivenlerin oraya.
Evet kapı kapı kapının önüne gitti.
Tavşan mı gitmiş?
Açamadı.
Sen ne yaptın?
O bir şey yapmadı ben yaptım.
Ne yaptın?
Ee, Şey kapıyı kapattı nereye gitmiş?
Bahçeye mi koydun?
Ba Neşet amcam bahçenin merdivenlerin oraya gitmiş bana bakıyor.
Sonra ne oldu? Şş. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu?
Sonra da ben dışarı yalayarak dondurmamla ba- bakıyordum. E, e.
Ee?
Böyle hızlıca girdi tavşan sandık. Annem tavşan sandı.
Allah Allah.
Ama çuvalların yanında.
Ha, annem fare sandı.
Ben fare zannettim baş.